Arkadaşlar Skibidi Dop Dop'u videosu sonunda geldi. Sonra da şimdi yapacağız da on altıncı bölümü, on beşinci bölümü, on dördüncü bölümü bilmiyorum da. Evet arkadaşlar bakın geldi. Şurada. Şimdi ondan kaçarak böyle mutfaka gideceğiz. Mutfaktan gidip hemen kaçacağız. Çok en ünlü bölümü bu olacak. Video YouTube artık ana gelmiş bile. Orada da benim ışınlanma özelliğim vardı da. <laughs> Jumpscare yerine gitti. Beş kalbimiz var. Beş kalbimiz. Aa, bir tane daha buldu ama siz görmediniz. Aa, üç bir tane daha kalbim gitti. Aa, bir tane daha kalbim gitti. <laughs> Son bir tane kaldı. Son bir tane kalbim kaldı arkadaşlar. Yoksa da başka birisine vereceğim bu telefonu. Ben ölürsem. Ah. Ah. Tamam Ayaz. Tamam tamam. Arkadaşlar ışınlandım, Skibidi Dop Dop şurada.
Bir daha yapamam.
Evet. Bakın. Orada. Orada. Ve Skibidi Dop Dop. Ah.
Kapıyı örtelim.
Ah. Ah. Tamam Ayaz. Ah. Ayaz bayıldı.
Bir daha.
Arkadaşlar bakın Skibidi Dop Dop Skibidi Dop Dop.
Bir tane yaptı. Bir tane yaptın o abi.
Skibidi Dop Dop şu an bayıldığım için böyle sallanıyorum. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ah! Kaçmam lazım. Ah! Ay. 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 Hayır hayır hayır. Ah!
Ya ne yapıyorum?
Arkadaşlar. Ah. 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 Ah, bacağım acıdı. Ah, yapma, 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 yapma.
Ayaz seni bayıltacağım. Ayaz bayılttım. Artık arkadaşlar Skibidi Dop Top'u bayıltabiliyoruz. Bayıldı arkadaşlar. Evet. Bugün bir ayakacak. Ayağa kalkabilir. Ay. Bayıltabilir arkadaşlar beni ya. Bu arada. Arkadaşlar. Ayaz. Bir rahat bırak. <laughs> Arkadaşlar Skibidi Dop Top orada. Orada geri geliyor. <laughs> Ayaz bu benim son canım. <laughs> Tamam.